Eskiler ne kadar ayva bol olursa kışın o kadar sert geçeceğini söylerlerdi. Ayva yemesi zor bir meyvedir. Ayvayı boğazında kaldığı için yiyemeyenler uslubunu bildikten sonra sanılanın aksine aslında hiç de yemesi zor olmadığını öğrenecek. Önce tahta bir kaşık ile dövülerek yumuşatılır, ardından yine kaşıkla oyularak parçalara ayrılır. Böylece suyunun açığa çıkması sağlanır. Ayva asla bıçak ile kesilmez, kararır ve suyunu salmaz. Kuru kuru yemek zorunda kalır, zorlanırsınız. Üzerine limon, biraz kaya tuzu ve en can alıcı malzemesi Türk kahvesi eklenir. Zorlanmadan yumuşacık, lezzetle ve afiyetle yenir. Türk kahvesinin ayvanın üzerinde işi ne demeyin, denemenizi tavsiye ederim. Afiyette daim kalmanız dileğiyle.